Şimdi burada Mustafa Kemal Paşa'nın Türk milletinin başına hakimi mutlak kesilmesini temin ve tevlid eden kuvvet de aynı kuvvettir. Ve bunu teferruatıyla anlatmak isterim. Maalesef onu anlattığımız takdirde harp inkılabına gelmemize imkan ve ihtimal yoktur. Onun için şu kadarını efendim, bu uzun bir iştir. Çok kısa bir surette hulasa edeyim. Harp-ı Umumiye, Birinci Cihan Harbi'ne bir Alman amiralinin emri vakisiyle giren İttihat-ı Terakki hükümeti harbi hiçbir hazırlık mevcut olmadığı bir zamanda dört cephede kabul etmek mevkiinde kalmıştır. Gerçekten İttihat-ı Terakki hesapsız hareketleriyle 1911'de Trablusgarp, 1912'de Balkan Harbi'nden mağlup ve perişan çıkmıştı. Devletin hiçbir harp hazırlığı yoktu. Buna rağmen haiskar bir Alman taraftarlığıyla İttihatçılar Alman taraftarlığıyla iştihar ederek Almanya safında Osmanlı Devleti'ni harbe soktular. Ne yazık ki bu harbe girişe de kendileri karar vermediler. Alman entelijansı müttefikler karşısında bunalan Almanya'nın cepheyi genişleterek biraz ferahlamasını temin için iki gemisine takipten kaçıyormuşçasına bir süs vererek Çanakkale Boğazı'ndan içeriye girmesini emretti. Enver Paşa şahsen namuslu bilinen bir adamdır. Yalnız şu kadarını söyleyeyim ki Wilhelm'in metresi Enver Paşa'yı ifade etmek için Türkiye'ye gönderilmiş ve Türk-Alman dostluğunda birinci derecede müessir olmuştur. Tarihimizin böyle gizli ihanetler suretiyle ortaya çıkarılmış pek çok hayreti vardır. Bunlardan biri de İttihatçıların iktidara getirilişidir. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilişi, Sultan Hamid'in halledişi, bunların iktidara gelişi, bunu mütakiben Balkan Harbi, Trablusgarp Harbi vesaire bir alay teferruat ki hepsi zincirleme ihanetlerle, dahili ve harici ihanetlerle cereyan etmiştir. Üzerinde durmamıza imkan yok. Harb-i Umumi safhası üzerinde biraz durup mütarekeyi ve mütarekeden sonra Mustafa Kemal Paşa'nın ortaya çıkışını, İstiklal Harbi'ni, İstiklal Harbi'nin mahiyetini ve inkılaplar safhasını, nihayet Kemalist inkılapların farik vasıflarını, hususiyetlerini ve bunlar içinde Harp İnkılabı'nın yerini ifade etmeye çalışayım mümkün mertebe. Bitecek bir mesele değil. Buraya soktunuz beni, yani bunu yapmak istemiyordum bu akşam. Neyse.
Evet, ben sabah 7'de seyahate çıkıyorum. Neyse, şimdi genç arkadaşlar, bu Goben ve Breslau adında iki gemi yalandan Fransız sahillerine birkaç top atar ve takipten kaçmak için Çanakkale'den içeriye dalar. Entelijansının kendine verdiği emir budur. Tabii biz bir taraflık ilan etmişiz o zaman. Biz bir tarafız diyoruz. Açıkça bir taraflık hükümlerine zıt bu. Hemen protesto ederler müttefikler. Vay efendim, siz bir tarafsınız, bu düşman gemilerini barındırmayın. Bu taraf tutmak olur. Ne çare bulalım buna? Efendim biz bu gemileri satın aldık yahut kiraladık diyelim. İyi güzel. Satın aldın bari, değiştirsene kumandanını, koysana kendi kumandanını. Hayır, tertip güzel. Amiral Souchon başındaki şapkayı atar, bir tane Osmanlı kalpağı geçirir. Neferler de şapkalarını denize atarlar, birer fes geçirirler. Bir gün dururlar, biz burada ne yapalım atıl atıl? Bir manevra yapalım, askerlerimizin canı sıkıyor, bir Karadeniz'e çıkalım. Tabii Osmanlı bayrağını çekti gemisine. Karadeniz'e çıkar, evvela bir Rus nakliye gemisine taarruz eder, arkasından Odessa'yı topa tutar. Osmanlı bayrağı altında iki gemi ve Osmanlı'nın gemisi Rusya'ya ilanı harp eder. Amiral Şuson, Yahudi asıllı Alman amirali. Osmanlı Devleti harbe girer. Bu bir maceracı kadro değildir de nedir? 6,5 asırlık bir imparatorluğu kendi amirali bari harbe soktu efendiler. Bir Yahudi asıllı Alman amirali ilan harp ediyor Türkiye namına. Hayır ben kabul etmiyorum diyemezsin. Onun başındaki şapkayı atıp başına kalpağı koyduğun zaman, direğindeki Alman bayrağını indirip oraya Osmanlı bayrağını çektiğin zaman bunu hesap edeceksin. Bunlar bir avuç eşkıyaydılar. Rumeli eşkıyası ki komitecilikte yetişmişler, devlet idaresini bilmez, Bulgar sürülerinden, vahşi Bulgar çetecilerinden harp, darp, eşkıyacılık öğrenmişler, başka bir şey bilmezler. Nihayet bu bir alçaklıktır diye Prens Said Halim Paşa, başvekil olacak, sadrazam yani. Ağlıyor. Enver Paşa mahvolduk diyor. Hayır, bunların hepsi yalan. Birbirlerini itham ediyorlar. Biz 3, zannediyorum yanlış söylemeyeyim, 3 Ağustos 1918'de imza edilen Türk-Alman anlaşmasını bilmiyoruz diye. Nasıl efendi bir kabine, harp fiilen başlamış, Temmuz'da başlamış. Temmuz'da harp başladıktan sonra harbin taraflarından biri olan Almanya ile bir hükümet muahede akdediyor. Fakat kabineye mensup bakanların bir kısmı bizim haberimiz yok diyor. Bunu ne türlü izah ederseniz ediniz, için içinde mutlaka bir ihanetin, bir dalaveranın olduğunu saklamaya imkan ve ihtimal yoktur. Bu suretle harbe giren devlet 9 büyük ordusuyla Cihan İmparatorluğu'nda Almanya'nın yükünü hakikaten bir hayli hafifletmiş, fakat kendi ihanetler ve ihmaller inzimamıyla kendi sonunu hazırlamıştır.
Bir kısım ordusunu Galiçya'ya göndermiş. Biz Avusturya'yı müdafaa ediyoruz. Galiçya'da. Evet, Türk askeri Galiçya'da Avusturya'yı müdafaa ediyor. Sene 1914. Kendisi ayakta durup durmayacağı belli olmayan bir devlet, Galiçya'da Almanya'yı, Avusturya'yı müdafaa ediyor. Öbür tarafta macera bir kanal harekatı başlıyor. Vesaire derken, gene Türk Mehmetçiğinin bulunduğu, bizim Mehmetçiğimizin bulunduğu Galiçya'da Almanlar Ruslara karşı dehşetli bir galibiyet kazanıyorlar. Rus şehirleri birer birer çöküyor. Rusya'da açlık, malzeme buhranı doğuyor. Bu yüzden müttefikler Rusya'ya yardım etmek istiyorlar. Nasıl yardım etsinler? Avrupa'da aralarında Avusturya var, Almanya var. Deniz yoluyla yardım edebiliriz diye düşünüyorlar ve Çanakkale'ye yükleniyorlar. Çanakkale'yi canhıraş bir surette müdafaa eden Türk askeri, müttefiklerin Rusya'ya silah, malzeme, yiyecek vesaire yardımını imkansız kılıyor. Bu plan tahakkuk etmiyor. Ve bu yüzden Rusya'da Bolşevik ihtilali çıkıyor. Eğer Çanakkale Harbi'nde müttefikler muvaffak olsalardı, Rusya'daki açlık bir ihtilale müncer olmayacaktı. Çanakkale Harbi, Birinci Cihan Harbi içinde İttihatçıların çeşitli ihmal ve ihanetlerine rağmen gerçekten büyük ve şerefli bir harptir. Yahut harbin büyük ve şerefli bir safhasıdır. Mustafa Kemal Paşa'nın Türk milletine hakimi mutlak vaziyete getirilişine temas edeceksek, Çanakkale Harbi üzerinde bir nebze durmak lazımdır. Fakat ondan evvel onun bir de Balkan Harbi harekatı esnasında bir muvaffakiyetsizliği vardır ki, evvela buna zemin hazırlamak üzere ondan bahsedeyim. Balkan Harbi'nde gene İttihatçıların hesapsız, kitapsız girdikleri Balkan Harbi'nde Edirne tek başına Plevne'ye benzer bir müdafaa ile ayakta durduğu halde düşman Çatalca istihkamlarına kadar gelmiş. Boyuna Edirne yardım istiyor. Şükrü Paşa hiç bilinmeyen bir adam. Büyük bir kahraman Şükrü Paşa Edirne'yi aylarca aç, susuz, silahsız 180 bin, 200 bin kişilik Bulgar askerine karşı 30-40 bin kişiyle müdafaa etmiş bir büyük kahraman. Gerçek kahramanlar da var tarihimizde bizim. Şükrü Paşa yardım istiyor boyuna. Yardım etmeye imkan yok. Düşman Çatalca'da. Bunun üzerine Şarköy'den, Gelibolu Yarımadası'ndaki Şarköy'den 10. Kolordu'yu karaya çıkararak Edirne'ye yardım edilmek isteniyor. Buraya daha evvel bunlar çizilseydi harita üzerinde ah ne güzel izah etmek imkanı olurdu, neyse. Burada bir Gelibolu kolordusu var ki bunun bir fırkasının Erkan-ı Harbi Mustafa Kemal Bey, o zaman Bey, bir fırkasının yani tümeninin Erkan-ı Harbi de Fethi Bey, Fethi Okyar. Kendilerine emir veriliyor. Deniyor ki Çatalca istihkamatı dar bir istihkamat. Türk askeri için, pardon teypler var değil mi? Türk askeri için müsait müdafaa bakımından, İstanbul'un müdafası bakımından. Fakat müdafaa bakımından müsait olan bu istihkamlar taarruz bakımından gayrimüsait. Çünkü düşmana da yarıyor. Dar bir boğaz. Bunun için Gelibolu Yarımadası'ndan Gelibolu kolordusuyla Şarköy'den karaya çıkarılacak olan 10. Kolordu'nun işi askerliğe döktük artık. İnkılaplara sıra gelmez. 10. Kolordu'nun müşterek bir harekatı tasavvur ediliyor. Başkumandanlık bunu emrediyor ve diyor ki bu dar boğazdan bir kısım Bulgar askerlerini üzerinize çekeceksiniz. Yalnız 26 Teşrin-i Sani 1912'de siz buradan çıkarma yapan 10. Kolordu'yu bekleyeceksiniz. Onunla birlikte hareket edeceksiniz. Taarruzu kat'i yapmayarak hafif taktik muharebeyle düşmanı üzerinize çekeceksiniz. Düşmanı üzerinize çekince cephe zayıflayacak. Biz burada kalan zayıf Bulgar kuvvetlerine hücum edip iki kuvvet arasına alacağız Bulgar askerlerini. 10. Kolordu 25 Teşrin-i Sani'de çıkarmaya başlıyor. Bir fırkası daha henüz karaya çıkmadan Edirne'yi kurtarmanın şerefi kendilerine ait olsun diye Mustafa Kemal Paşa'yla ki o zaman Bey, Fethi Bey taarruzu kat'i icra ederek kolordunun kendileriyle beraber hareket edecek olan 10. Kolordu'nun harekatını beklemeden taarruzu kat'i icra ediyorlar Bulgarlara karşı ve 20 bin Türk evladını bolayı sırtlarına gömerek feci bir surette ricat edip eski yerlerine çekiliyorlar. Biz hakikat peşindeyiz. Hissi bir konuşma yapmıyoruz. Bu harekatı müdafaa eden Fethi Bey bu harekatı müdafaa için bir kitap yazmıştır. Gelibolu harekatındaki muvaffakiyetsizliğin sebepleri. Orada diyor ki, Kolordu bir gün geç karaya çıktı, onun için beklemedik onu diyor. Dikkat buyurun. Kolordu bir gün geç karaya çıkmaz. Çünkü kolorduya da kendilerine de verilen başkumandanlık emri neşredilmiştir. Bu söz o zaman için, bunun neşredilmediği arşivlerde durduğu zaman için belki bir kısım insanları aldatabilen bir şeydi. Her ikisine de tebliğ edilmiş bulunan emir neşredilmiştir. Tarih belli ve muayyendir. Kendileri bir gün evvel hareket etmiştir. Ve diyor ki bu kolordunun, karaya çıkarma yapan kolordunun selameti için ben icabında kendi fırkamı da yani tümenimi de feda ederim. Ve öyle de yaptım. İftihar ediyor 20 bin insanı toprağa gömmekle Fethi Okyar iftihar ediyor. İnkar etmiyor. Matbu kitaptır, bulabilirsiniz. Netice Miralay Sadık Bey, İtilaf Fırkası'nın kurucusu Miralay Sadık Bey hadiseyi tahkik için gitmiş ve bu mesele hakkında bir kitap yazmıştır. Edirne'yi kurtarmak şerefi. Bakın ben kendimden bir şey söylemiyorum. Dikkat buyurun. Miralay Sadık Bey Edirne'yi kurtarmak şerefi kendilerinin olsun diye bir gün sonra karaya çıkacak olan 10. Kolordu'yu beklemeden ve onunla beraber hareket etmeleri icap ettiği halde, onunla beraber hareket etmeden, kendilerine taarruzu kat'i emri verilmediği halde, düşmanın üzerlerine çekme emri verildiği halde, taarruz süngü tak, marş marş taarruzu kat'i icra edip 20 bin vatan evladını bolayı sırtlarına gömmeleri bir hıyanettir diyor. Hata değil, dikkat edin tabire. Sadece Edirne'yi biz kurtarmış olalım. Çünkü o zaman biri ufak bir muvaffakiyet elde ederse onu bayraklaştırırlar. Nitekim Trablusgarp Harbi zamanında her gün gazeteler yazardı. Falan muharebeyi kazandık, filan muharebeyi kazandık. İtalyanlara karşı kıyamet kopar. Netice Trablusgarp'ı kaybettik. Nerede her gün kazandığımız muharebeler? Hepsi palavra. Yakın tarihimizde böyle çok sahtekarlıklar var. İşte bu hadiseden dolayı cezalandırılan Fethi Bey, Sofya sefiri olarak Mustafa Kemal Paşa'da gene tecziye edilerek Sofya'ya ateşi militer olarak gönderilmiştir. Dikkat buyurun, bir asker için cepheden alınmak tecziyedir. Hem de harp zamanında. Vaktaki Harb-i Umumi başladı, Mustafa Kemal Paşa, mektuplar var elimizde arşivde. Şahsi arşivimizde de var. Söylemekte beis yok. Mektuplar yağdırır. Beni burada hala ne tutuyorsunuz? Arkadaşlarımın her biri harbe iştirak ediyorlar. Bir rütbe, beş rütbe terfi edecekler. Biz yerimizde kalacağız. Dün hükmettiğimiz zabitler yarın bize kumandan olacaklar. Çünkü mümtazen terfi etmek vardır. Harbe iştirak eden süratli terfi eder. Aman beni de bir cepheye tayin edin.
Nasıl tayin etsinler ki? Hiçbir fiili askerliği yok. Selanik'te masa başında bir kolorduda belki 6 ay geçmeyen fiili bir hizmeti var, o da masa başında. Yani kıtaya çıkmamış hiç. Onun dışında ilk defa Trablusgarp Harbi'ne iştirak etmiştir. Vehip Paşa'nın Trablusgarp Harbi'ne iştirak eden Vehip Paşa'nın şahsi mektubu elimdedir. Vehip Paşa'ya Enver Paşa'yı vurmak için Trablusgarp'a geçtiğini ve kendisinin de bu plan üzerinde ona yardım etmesini söylediğini Vehip Paşa bir dostuna yazıyor ki mektubu elimdedir, senetsiz konuşmuyorum. Vatan kurtarmak için güya Trablusgarp'a İtalyanlar hücum etmiş de onlara karşı bir müdafaa hattı teşkil etmek için mektep kitaplarında görürsünüz bir takım zabitler koşmuşlar. O zaman Berlin'de ateşi militer bulunan Enver Paşa Trablusgarp'a gitti diye Mustafa Kemal Paşa da onu vurup yerine geçebilmek için gittiğini Vehip Paşa'ya anlatıyor. Çanakkale Harbi'ndeki şeylerden, paşalardan biridir Vehip Paşa. Vehip Paşa, Esat Paşa bunlar iki kardeştir. Mühim şahsiyetlerdir. Onu öldürmek için gittiğini ve bu işte kendisine yardım etmek üzere ona teklifte bulunduğunu Vehip Paşa'nın kalemiyle, hattı destiyle sahip üzerimizdedir. Yani vatan için değil. Nitekim bundan başka hiçbir askeri harekatı yok. Ona da nail olamadı. Döndü geldi derken Balkan Harbi çıktı. Balkan Harbi'nde bu Bolay kolordusuna tayin edildiler. Bu suretle 20 bin insanın canına kıydılar derken ikisini de Sofya'ya sürdüler. Hiçbir askeri tatbikat hayatı yok. Onun için mektup mektup üstüne aman beni de bir cepheye tayin ettirin. Evet. Falih Rıfkı bile söylüyor, hatırıma geldi. Soruyor, niye Trablusgarp Harbi'ne gittiniz? Bilmiyor muydunuz Trablusgarp'ı kaybedeceğiz diye? Öyle ya, imparatorluğun dağılacağını, küçük bir Türkiye kalacağını çok evvelden görmüş, hilafeti devirmeyi, Osmanlı Devleti'ni yıkmayı, Cumhuriyeti kurmayı falan daha anlatılanlara göre Harbiye'deyken düşünmeye başlamış. Bunlar tabii masal, ayrı mesele. Esas fikri olmakla beraber. Fakat öyle ya, bilmiyor muydunuz diyor. Şimdi Falih Rıfkı'nın kafasıyla o soruyor. Bilmiyor muydunuz kaybedeceğimizi de gittiniz? E diyor, o zaman diyor gitmemek diyor, vatan hıyaneti gibi olurdu diyor. Çünkü Enver gitmişti, benim de gitmem lazımdı diyor. Cümlenin birinci kısmını görmeyin. Asıl maksat ikinci cümlede gizli. Enver gitti, ben de gittim. İşte askerlik bu o zaman. Bu paşalarda. Netice, mektup mektup üstüne beni de bir cepheye tayin edin, beni de bir cepheye tayin edin. Çanakkale Harbi çıkmış. Harbi umumi uzamış, sene 1915. Çanakkale Harbi çıkmış. Maydos'ta bulunan 19.
Maalesef harf inkılabını anlatacağımız bir günde Latin harfleriyle yazıyoruz. Gençlerin anlaması için. Evet, bu işte muvaffak olmuşlardır. Ah, meseleyi buna getirseydim, bu askeri hareketten bahsetmeseydim ben şahsen daha memnun olacaktım. Bu işte muvaffak olmuşlardır. Çünkü biz bu harflerin ehemmiyetini müdrik değiliz henüz. Bizim zaafımızdan, bizim anlayışsızlığımızdan, bizim şuursuzluğumuzdan tabiri mazur görün istifade ediyorlar. Neyse, Maydos'taki 19. fırkaya, yani tümene, ki bu bir ihtiyat tümenidir, tayin ediliyor. Mustafa Kemal Paşa böyle ehemmiyetsiz bir mevkiye tayin edilmiş, bir kuvvetin başına tayin edilmiş ama cepheye tayin edilmiş ya, ne olursa olsun. Bu sırada iki taburla cepheyi yedekte 19. fırka, iki taburla cepheyi takviye etmesi kendisine emrediliyor. Bunu beceremiyor. Enver Paşa cepheyi ziyaretinde kendisini tekdir ediyor. Bunları uzun ve teferruatlı senetlerini zikrederek anlatmak isterim. Maalesef mümkün değil. Netice şu meşhur Anafartalar hadisesi sırasında Anafartalar'da Fevzi Bey, bu ismi iyi öğrenin, Miralay Fevzi Bey, Kolordu kumandanıdır. Kolordu kumandanıdır. Mustafa Kemal gibi tümen değil. İngilizler Anafartalar semtine çıkarma yapınca derhal oraya yetişip 40 kilometre yahut 60 kilometre mesafededir Anafartalara Fevzi Bey'in kolordusu. Derhal oraya yetişerek bir müdafaa hattı tesis etmesi emredilmiştir kendisine. Cebri yürüyüşle bu 40, 50 yahut 60 kilometreyi gece gündüz yürüyüp cepheye yetişti. Liman von Sanders, cephe kumandanı derhal taarruza geçmesini emrediyor. Fevzi Bey diyor ki, derhal taarruza geçmeye imkan yoktur. 60 kilometre cebri yürüyüşle yol yürümüş bir kuvvetin cepheye, düşman hattına sürülmesi, feda edilmesi demektir. Binaenaleyh bize müsaade edersiniz, askerimiz 2 saat uyur, bir sıcak çorba içer, sabah şafakla beraber taarruz ederiz. Liman von Sanders kabul etmiyor, derhal taarruz etmeniz lazım diyor. Çünkü orada Alman askeri yok. O da hainane kullanmıştır Türk askerini. Evet, meseleler geniş ve teferruatlı. Gelelim şimdi meseleye. Çanakkale'deki bu Anafartalar kahramanlığı hikayesi çıksın ortaya. Ondan sonra bir de Filistin cephesine geçeriz, ondan sonra İstiklal Harbi'ne.
Şimdi Anafartalarda bu suretle müdafaa cephenin tutulması emredilen Fevzi Bey bu kat'i emir karşısında toplayayım diyor erkan-ı harplerimi, tabii emrinde fırkalar var, tümenler var, onların erkan-ı harplerini asla biz harp edemeyiz diyorlar. Hiç olmazsa 2 saat bu asker uyumazsa 60 kilometre bütün ağırlıklarıyla yol yürümüş, yol da yok ya, laletayin yerlerden, bozkırlardan yürümüş bir asker cepheye sürülmez. Binaenaleyh emriniz ne olursa olsun ben bunu tutmuyorum diyor. Conk Bayırı müdafasını Mustafa Kemal'le arasında taksim edemeyen Halil Nuri Conker, soyadını da Conk Bayırı'ndan Conker almış olan Conker, bu Fevzi Bey'in Erkan-ı Harbiye riyasetine takdim ettiği raporu kitabında neşretmiştir. Evet dinlemedim diyor, esbabı bu, harp edemeyiz biz. Bunun üzerine Kazım İnanç diye Mustafa Kemal Paşa'ya sonra çok yardım etmiş birkaç Kazım vardır. Onlardan biri koyu İttihatçı ve mason bir paşa, kurmay başkanıdır. Erkan-ı Harbi Liman von Sanders'in. Fevzi Bey'e kızıyor Liman von Sanders. Değiştirmek istiyor emrini dinlemediği için. Ama haklı ama haksız, askerlik bu. Madem emrimi dinlemedi, onun yerine birini tayin edeyim diyor. Bunun üzerine bu fırkadan, masonluktan, efendim İttihat-ı Terakki'den ve başka münasebetlerden burada söylemek yakışmaz. Ahbabı olan Mustafa Kemal'e hatırlatıyor Liman von Sanders'e. Diyor ki oraya Mustafa Kemal Paşa'yı tayin edelim diyor. Canım diyor, ona daha geçen gün 2 tabur askerle cepheyi takviye etmesini emrettik. Bunu yapamadı, Enver Paşa'dan azar işitti. Bir kolorduya nasıl kumanda ederdi? Efendim diyor, o ben yakinen tanıyorum. Bazı işte sebeplerden onu yapamamıştır falan ama muvaffak olur, şudur budur. Yok diyor, yapamaz diyor. Canım diyor, şu anda kimi bulalım diyor. Fevzi Bey'in yerine tayin etmeye diyor. Paşam diyor. Fakat bu gider diyor. Kimse gitmez şimdi alelacele oraya ve hemen taarruz etmek üzere. Evet, Fevzi Bey'i değiştirmek istediği için Liman von Sanders, peki birisini bul da lazım değil yani maksat sözü yerine gelsin. Adama kızdı ya, emrini dinlemiyor diye. Kazım İnanç Mustafa Kemal'e telefonu açıyor. Bu sana biraz fazla gelmez mi diyor kolordu kumandanlığı. Az bile gelir diyor. Evet, az bile gelir diyor. Bunlar kendi kitaplarında var beyler. Ben yani şey yapmıyorum, kaynak veremiyorum işi çabuk bitireyim diye. Bunun üzerine Mustafa Kemal Maydos'tan orası 40 kilometre ancak sabahleyin gider Fevzi Bey'in kuvvetlerinin başına. Yani gene Fevzi Bey'in, Miralay Fevzi Bey'in dediği olur. Sabahleyin taarruz edilir. Fakat Mustafa Kemal Fevzi Bey'in muntazam, talimli kolordusunu kullanamaz. Evet, hakikat budur, kullanamaz. Fakat Bu kolordunun süratli ricatı karşısında dikkat buyurun. Mesela kolordu şurada, sahil şurası, düşman askerini şuraya çıkarmış. Düşman gemileri denizden kolordu üzerine ateş ediyor. Toz, duman, kıyamet, mahşeri bir şey, bütün gemiler aynı noktaya ateş ediyor. O kadar süratle Mustafa Kemal'in askerleri geriye kaçtı ki İngiliz askeri Mustafa Kemal'in askerine ateş edildiği noktaya geldi. Fakat bu kadar sürati kavrayamayan İngiliz topçusu kendi askerinin beynine indi.